De şimdi oy tamam, bu da, bu da
Olur.
Oy bunu nasıl yapıyorsun kanka, göster.
pişmanlık.
Oğlum
Tamam, devam devam devam.
ben buna bir 10 dolar ateşlerim.
Harbiden ya.
Fehmi geliyor.
O ne? O ne? O ne? Anlat bana, o ne?
Unni. Unni. Tamam, özür dilerim, anlat.
Çok
Özür dilerim, tamam.
Ha, ayıp ettin. Sözümü kesip durdunuz. Anlat.
Ben dinledim ki hepsini. Kapının sivri kenarına çarptın. Fehmi dinlemedi, o yüzden anlatmanı
Evet.
Ya ben dedim
istiyorum. Bak
Ama çok çok sert çarptın.
çarptı ya, Allah Allah. Ya tamam çarpmadı da insanlık hali.
Çok sert çarptın.
Geçmiş olsun. Ben çok üzüldüm senin adına. Fehmi'nin karnı guruldu.
Yoksa gelir. Teşekkür ederim. Ama başım hala biraz ağrıyor.
Yok.
Kanka.
Hı.
Anladık.
Çok Hey.
Anladık, başını ağrıyor. Başını ağrıyor tamam.
Ama bahane diyor. Bahane söyledim diyor. Bahane söylemedim.
Kanka bu kızların ilgi manyaklığı nedir ya? Yok bir saattir
Ya
Su içiyordum piç kurusu.
Sude bir şey söyle şunlara.
Ya iki gündür beni boğma üzerine.
Dünkü yaşandı dayı. Hoşuma gidiyor.
İyi oldu sana.
Ben de. Ben de.
Sen de mi su içiyordun?
Yok ben çikolatayı. Kıramadı kıramadı kıramadı. Tuttum tuttum. Aşk.
Ya!
Bir düşman kaldı.
Kaldır birini kaldır.
Fehmi niye bağırıyorsun?
Kanka Ares oynuyor çocuk. Ares oynuyor ya.
Neredeydi adam? <laughs> Neredeydi? Fehmi'nin bağırışı çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fehmi'nin bağırışına dikkatimi toplayamadım.
Dur dur dur.
Hadi mola bitti.
Allah belanızı versin. Ben başka bir şey demiyorum. Allah belanızı ver. Allah belanızı.
Yukarıda var bir tane.
Bir sesin gidip geliyor dayı. Müzik sesi. Artık atlayalım mı?
Yukarıda bayağı geldik ya. Duvarda boşluk var.
Oğlum 3 defa vurdum la.
Oğlum ya.
Yine
Pompalı vurdum ölmüyor eleman.
Oğlum nasıl öldüm ya?
The body bir ES'ymiş eleman.
Değil bak şöyle yapalım. Gene Vandal eline şeyli yapalım. Bak bir de upuzun bir yer olsun. Burası şey darmış. Bak gel.
Hı.
3 diyelim, koordinat atlayalım, bakışa bakışa düşelim. Ama burası
Dayı şunu bak. Ateş ettiğimde sağ tuşa basıyoruz, tamam mı?
Adam seni vuracak zannettim. Bir koşuşum var görmem lazım.
sadece sağ tuşa basıyoruz, tamam mı? Zıplamak yok.
Sarsılıydı zaten ya, ondan vuramadım ama.
Ateş ettiğimde atlarız dayı.
Ateş ettiğinde direkt sol tuşa basacağım. Şöyle dur, sabit kalalım.
Evet.
İkimiz de aynı yerdeyiz.
İki bana salsanıza şuradan. Yok yok ya. Cypher burada. Ananı sikeyim yedim. Lan cam yok mu ya? Abi duvarın arkasındayım amına koyayım. Lan! Oğlum kimseyi görmedim abi. Sky cam var mı lan?
Döndüler lan.
Kafanızı
İşte döndüler.
sikeyim.
<laughs> Ne ya?
Sen salaksın ama.
<laughs> Ben salağım, harbi salağım.
Buna özel. Wow.
Çık gel poligondan. Yalnız sanadır bu hasretim.
Sana yandım ben. Bir sana kaldım ben.
Ay, ay.
Bir sana yandım ben.
Bir sana yandı yüreğim.
Bir sana kandım. Geliyorum hemen. Dayı ne oynayacaksın?
DM'im bugün kalabalık benim ya. Bilmiyorum. Her şey oynayayım diyor.
DM'in kalabalık. Oy.
Uy, kanka herkes mesaj atıyor ya. Yapacak bir şey yok.
DM'in kalabalık mı?
Aa, kanka random
Kim?
random çarını çekmişsin.
Dur.
Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Eski güzel günlerin hatırına aşk her şeyi affeder mi?
Güzel değilmiş lan. Bile bile yandı yüreğim. Sağ. Flash.
Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu nasıl bir andı biliyor musun?
Ee,
Aşk her şeyi affeder mi?
Bir nokta seçip sağ. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Bak kaosa ben de hayır demem biliyor musun? Ben sana şu kronomu yet... Aa, tamam atmıyorum. Yok yok yok.
Koş drip at.
Yine ne yaptı? Olur. Yine ne yaptım ben ama?
Ne yapmadın ki? Bir 10 saniye burada takılalım sonra bir 10
Vandal alamadım. Vandal alamadım. Vandal verecek var mı?
Sıkıştırsana şunu. Şunu sıkıştırsana. Ya Sage gel gel. Sıkıştırsana şunu.
Adam zaten sıkışmaya meyilliymiş.
Geldiler. Gel.
Oğlum o kadar da değil la. O kadar da değil la.
Abi. Yardım edin nefes alamıyorum.
Ben bir şey yapacağım şimdi, hazır olun.
Allah.
Orada
Çömel, daha çok çömel. Eğil, eğil, eğil.
Gel.
Lan eğil.
Gel boostluyorum, atla. <laughs> Dalaya burada olmuyor mu?
Hop.
Abi yap. Hayır, hayır.
Aa, Allah belanı vermesin ya.
Oğlum niye ölmüyorsunuz? Alo. Taktiksel bir flash.
Ya.
Taktikseldi.
Allah.
Üzgünüm. Bir düşman kaldı. Hazırlık yapıyorum.
Salak ya.
Kürdistan. Bir anda açtın ultiyi amına koyayım.
Seni sevmem onunla konuşmam gerekiyor anlamına gelmiyor. Ben herkese konuşmak istemiyorum.
Dayı tamam da mesajına da cevap verebilirdin <laughs> yani.
Ya hayır kanka, istedim benim istediğim.
Oy.
Oy.
Maşallah yaptım bunu dayı, farkında mısın?
Fark ettiysen aynı tepkiyi verdik.
Oğlum çadır diye bir yer yok ki amına koyayım.
Çözsedir kanka biri niye
Yapma yapma yapma.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Fehmi vursana adamı.
Değil mi öleceksin?
Fehmi salaksın.
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak.